Evet, şimdi çember analitiği ile ilgili bir sorumuza baktığımız zaman şunu fark edeceğiz. Denklemde belirtildiği çember AB kirişi alınmıştır. P noktası AB'nin üzerine bir nokta, AP'nin 2 birim olduğunu söylüyor. PB uzunluğumuzu bulmamızı istiyor. Şimdi ben bir kere burada bu denklemi öncelikle bir yazayım. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi diye yazacak olursak x kare eksi 4x artı 4 artı y kare eksi 2y artı 1 elde ederiz. X kare var, eksi 4x var, y kare var, eksi 2 var. Burada 5 var. Eksi 9 olması için 14 çıkartmam lazım. Eşittir 0 dedim. O halde buradan da 14 çıkartayım, eşittir 0 olur. Buradan aslında yarıçap dediğimiz ifadeyi biz kök 14 olarak buluyoruz. Şimdi benim burada bir merkez noktam var. Merkez noktam da aslında 2'ye 1 noktası. 2'ye 1 noktasını alıyorum ve diyorum ki ben bu kirişe bir dik indirebilirim. Bu benim indirdiğim dikle birlikte eğer buranın uzunluğu x ise artık şuranın uzunluğu ne olur? X artı 2 dediğimiz uzunluk olur. Çünkü kiriş ortadan 2'ye bölüyor. Sonrasında benim yarıçapımın uzunluğu neydi bildiğimiz üzere kök 14 dediğimiz uzunluktu. Kök 14'e de getirip buraya alıyorum. Ardından şu hamle yapacağım. Bakın yakınlaştırayım. Şuradan bir uzunluk daha alırsam aslında buradan da yine bir hipotenüs uzunluğumu elde etmiş oluyorum. Ve aslında şurada şu uzunluğu bulmak benim için şunu kastediyorum. 2,1 ile 1,2 arasındaki uzaklığı bulmamız gerekiyor. Hemen bulalım. 2,1 ile 1,2 arasındaki uzaklığımız nedir dediğimiz zaman x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesinin karekökü dediğimiz zaman kök 2. Yani şu uzunluğumuz kök 2 geliyor. Ben getirip buraya da r dersem. Aslında şimdi şurada şunu fark ediyoruz. R kare artı x kare dediğimiz ifade kök 2'nin karesinden dolayı 2 oluyor. Yine aynı şekilde r kare artı x artı 2'nin karesi dediğimiz uzunluk da kök 14'ün karesinden 14 oluyordur diyeceğiz ve bu denklemi bularaktan yolumuza devam edeceğiz. Şimdi r kare artı x kare dediğimiz ifade 2 idi. Bunu biliyordum. R kare artı x kare artı 4x artı 4 eşittir 14 yapacak. R kare artı x kare 2 de 6, 4x eşittir 8 oldu. X demek ki buradan ne geldi? 2 geldi. X burada 2 ise şurası 2, şurası 4 ise uzunluğumuz ne olacaktır? Hemen 6 olacaktır diyoruz.